Arkadaşlar TOTOGOL ailesinden herkese merhabalar. Yaklaşık bir, bir buçuk aydan beri Cimbom seksen olaraktan yorumlarını vermiyordum. Çünkü konuklarımız vardı. Sizin aracılığınızla o arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim buradan. Jahrakal olsun, Viking olsun, Ressam abi olsun. Yani ismi aklıma gelmeyen arkadaşlarımız olsun. Şimdi tekrardan karşınızdayım. İlk önce şunu belirteyim. Arkadaşlar videomuz izleniyor. bin, iki bin, hatta iki bin beş yüz izleniyor. Ama ne yazık ki kayıt, yani abone olunmuyor, yorum yapılmıyor. Lütfen daha çok büyümemiz için lütfen ve lütfen abone olalım. Yani bin kez izleniyoruz. Belki de bin kişi izliyor, belki de iki bin kişi izliyor. Ama abone olunmuyor. Sizden ricam lütfen izleyince sadece abone ola basın. Zaten çok böyle gereksiz yorumlar yapmıyoruz veya ilginç videolar atmıyoruz. Haftadan haftaya Sportoto yorumlarıyla karşınızdayız. Analizlerimizle karşınızdayız. Bunu söylemek istedim. O zaman ilk maçla başlıyoruz arkadaşlar. Bu hafta neydi belirsiz bir derbimiz var. Galatasaray ve Fenerbahçe. Ee, Fenerbahçe U on dokuz takımıyla çıkacağız dedi ama hala kesin ve kesin bir şey yok. İşimize yarayacak olan U on dokuza çıksa da Galatasaray yeneceğini düşünüyoruz hepimiz. Veya e, ertelense de beraberlik yok. İkisinin de toplar bile çıksa, yani top olaraktan beş Galatasaray'a beş de Fenerbahçe'ye verilecek. Beraberlik çekilmeyecek. Ondan dolayı bir iki çekeceğiz. Yani U on dokuzda kesin çıkarsa bir, tabii ki bir. Yani Okan Buruk'un açıklaması var zaten. Ne olursa olsun biz e, Galatasaray olaraktan tam kadro çıkacağız dedi. Bundan dolayı bir çekilebilir. Tabii ki son dakikaya kadar bekleyebiliriz ama bir iki şimdiden oynayacaklar için bir iki çekebilir. Beraberlik şu anlık yok. Yani beraberlik imkansız gibi bir şey. Sonuçta Kaos Ligi biliyorsunuz yani. İkinci maçımız Freiburg Leipzig maçı arkadaşlar. Freiburg sekizinci sırada bir umut Konferans Ligi'ni kovalıyor. altıncı olan Frankfurt ile arasında beş puan fark var. Özellikle evinde açık futbol oynuyorlar. Evinde on üç maçta yirmi dört gol atmış. Fakat yine dört maçtır galip gelemiyor. Yani öyle bir ilginç bir istatistiğimiz var. dört maçtır galip gelemediği gibi iki mağlubiyet, iki beraberlik almış bu son dört maçta. Leipzig ise elli puanla beşinci sırada Avrupa Ligi'ne gidecek durumda. Leipzig elli puanla beşinci sırada Avrupa Ligi'ne gidecek durumda. Bir üzerinde Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olan Dortmund ile arasında üç puan fark var. Ama Dortmund'un da bu hafta Stuttgart'la maçı var. İkinci sıradaki Stuttgart ile.
Leipzig Leipzig'in sıralamasının rakibi risk alıp direkt iki çekilir. Yani sıralama bakımından Şampiyonlar Ligi'ni istiyorsa direkt iki çekilebilir arkadaşlar. Bundan dolayı e, direkt iki de denenebilir. Fakat e, sürpriz arayanlar bir iki. Bence bu maçın beraberliği yok. Birinden biri galip gelecektir Avrupa için. Onu da belirtelim arkadaşlar. E, Galatasaray Fenerbahçe maçını boş bırakmayı tercih ettim. E, yine de işaretleyeyim. Böyle kalsın. Union Berlin Leverkusen maçı arkadaşlar. Leverkusen müthiş sezon geçiriyor. Yani e, hepimizi çok şaşırttı bu sene. Geçen hafta zaten biliyorsunuz doksandan sonra iki dakikada gol attı. Hepimizi e, sevindirdi diyelim. Union Berlin'in iddiasız şu an, şu an görüntüsü iddiasız. Herhangi bir iddiası yok. Benim tek korktuğum on bir Nisan'da e, Bayer Leverkusen'in West Ham ile maçı var. Avrupa Ligi çeyrek final maçı var. Yoksa Leverkusen bu maçta Union Berlin'e fark atar. Geçen haftanın acısını da çıkarır. Yani son dakikaya kadar bırakmaz. Dün Avrupa Kupası'nda dört tane attı zaten ve rahat bir maç yaptı. Ee, bu hafta da yine aynı olacağını düşünüyorum. Leverkusen yener. Sürpriz arayanlar yani rekora gittiği için daha da mağlubiyet olmadığı için sıfır iki denenebilir. Ama genel anlamda iki çıkacağı hepimiz tarafından biliniyor arkadaşlar. Borussia Dortmund Stuttgart maçına gelirsek arkadaşlar, Borussia Dortmund geçen hafta Bayern Münih'i şok bir mağlubiyete uğrattı. Benim de bir sıfır dışına çıkmaz diyorum bu maça. Arkadaşlarla hatta ilginçtir ki e, iddiaya girmiştik. Kaybettik. Stuttgart da yine böyle ilginç bir sezon geçiriyor. Gayet iyi gidiyor. Borussia Dortmund bu iddia oranları Borussia Dortmund Bayern Münih oranlarıyla aynı arkadaşlar. Yani ilginç. Stuttgart iki çıkar mı? Sürpriz aranır mı? Bence aranır. Ondan dolayı ben bu maçı kapatacağım ve sürpriz bekleyeceğim arkadaşlar. Bu maçta sürpriz beklenir. Yani normal hakkı bunun bir sıfır ama her ihtimale karşı biz kapatalım. Paris Saint-Germain Clermont maçı. Paris Saint-Germain Marsilya ve, Marsilya ve hakeme karşı çok kızgındı. on kişi olmasına rağmen ben istedikten sonra on kişi değil dokuz kişi bile yenerim diyor. Yani herkese meydan okuyor. on üç maçlık yenilmezlik serisini Marsilya'nın bozdu.
Her şeye açık bir maç Toto'da, yani Paris Saint-Germain varsa bir adım bekleyeceğiz arkadaşlar. Saruman Ustam da yanlış hatırlamıyorsam Paris Saint-Germain Clermont maçından milyonları götürmüştü. Buradan da saygılar sunuyorum bu arada. Bu bir sıfır yenmişti sanırım o maçta ama yine aynı maç. Patlar mı? Patlamaya müsait mi? Normalde yedekleri bile Clermont'u yener. Yedekleri bile Clermont'u yener. Sonuncu zaten. Bizim İstanbulspor gibi düştüm düşeceğim diyor. Hatta garantilemiş gibi bir şey. Paris Saint-Germain dün Rennes'le kupa maçı oynadı ve bir sıfır üstüne yattı. Yani yorulmadılar bile. kırkıncı dakikada Mbappe yine çıktı. Yine bu maçta da Mbappe'yi dinletecek, dinlendirecektir teknik direktör. Ama genç futbolcular ne yapıp edip Clermont'tan intikamını alacaktır ve bir diyoruz arkadaşlar. Monaco Rennes maçı. yedinci maçımız arkadaşlar. Monaco evinde altı galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet ile oynuyor. kırk dokuz puanla ikinci sırada. Pardon, üçüncü sırada. İkinci ile arasında bir puan fark var. Arkasından gelen Lille ile arasında üç puan var. Yani birbirlerine hep yakın. Şampiyonlar Ligi'ne hedeflendiler. Rennes ise otuz dokuz puanla sekizinci sırada. Bunlar da UEFA Avrupa Ligi için bastıracaktır. Yani artık Avrupa için uğraşıyorlar. beşinci olan Nice ile arasında dört puan fark var arkadaşlar. Yani sekizinci ile beşinci arasında dört puan fark var. Ya çok bir puan fark yok. altıncı Lens ile arasında üç puan fark var. Yani hep birbirine yakın kısacası. Biraz karışıyor ama biraz e, kafa yorunca bunlar ortaya çıkıyor. Avrupa istiyorlarsa bu maçtan puan ya da puanlar almak isteyecektir. Dün de Paris Saint-Germain'e kaybettikleri için e, bu maçta daha çok istekli olacaklarını düşünüyorum. Bu maçta sürpriz aranır arkadaşlar. Yani bu maçı kapatalım. Ama beraberliği genel anlamda yok denebilir. Biz ne olur ne olmaz Fransa Ligi, bizim Türkiye Ligi, İtalya Ligi'nden farkı yok. Yine de biz her ihtimale karşı kapatalım diyorum. Avrupa'yı düşünüyorlarsa birinden biri yenmesi lazım. Ölüm kalım maçlarına çıkması lazım arkadaşlar. Nantes Lyon maçı arkadaşlar. Nantes Lyon geçen hafta Nice deplasmanında Nantes, yani yeni teknik direktörüyle ilk maçına çıktı ve kazandı.
bir sıfır öndeyken bir bir penaltıdan buldu Nice. Geri bir dakika iki dakika sürmeden ikinci golü attı. Yani gerçekten maçı da izledim ben. Zevk vererek oynuyorlar. Yani ben ilk kez Nantes'ı bu, bu şekilde istekli görmüştüm geçen hafta. Bu maçta değerlendirilebilir mi? Bence değerlendirilebilir. Nantes'in galibiyetini ön plana tutaraktan kapatalım arkadaşlar bunu. Lyon'da sonuçta güçlü bir takım. Yani adı var. İngiltere'nin Chelsea'si gibi adı var. Sırf adından dolayı ben kapatma taraftarıyım. Zaten oynanma yüzdesi olarak da Nantes önde. Crystal Palace, Manchester City arkadaşlar. Ya bu maça ne diyeceğiz ki? Yorum bile yapmaya gerek yok. Geçen hatta dün dört tane Aston Villa'ya atan City istedikten sonra bunlara beş altı tane atar. Artık şampiyon olmak isti- istiyorlarsa bizim Galatasaray Fenerbahçe maç yani takımları gibi artık puan kaybına e, lüksleri yok. Yani o lüksleri bitti artık. Kesinlikle ve kesinlikle iki diyoruz. Yani yüzde altmış altı yine sürpriz arayan arkadaşlarımız var. Hedef on beşte zaten sürpriz oynamak için geliyorlar. Ama genel anlamda bunu City yatarsa herkes yatar usulüyle iki çekiyoruz. Wolverhampton West Ham. Wolverhampton e, kendi evinde gayet başarılı, zevk vererek yani oynuyorlar. Tipik bir İngiltere takımı. West Ham'da gelecek hafta az önce de belirttiğim gibi Bayer Leverkusen gibi bir takımla e, çeyrek final oynayacak U E F A'da. Bu maça çok asılacağını düşünmüyorum. Geçen hafta üç birden Newcastle'a maç verdiler. Bu aynısı olacağını düşünmüyorum. Bir gol olursa her şey olur. Ama Wolverhampton ağırlıklı bir sıfır diyorum ben bu maça. İki çıkacağını zannetmiyorum. Yani Wolverhampton'ın e, West Ham'a üç puan vereceğini zannetmiyorum arkadaşlar niyeyse. Çünkü Bayer Leverkusen'le maçı var. Aklı o maçta olacaktır. Kendi düşüncem. Ligi zaten orta sıralardalar. Pek umutları da yok. Ondan dolayı ev sahibinin avantajına bir sıfır denenebilir. Brighton Arsenal. İngiliz aksanıyla konuşmuyorum. Yani dilim döndüğü kadar Brighton falan diyorum ama okunuşu nasıl tam olarak tam bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, Brighton arkadaşlar analizlerimize baktığımızda şöyle göz gezdiriyorum.
Brighton ters takım. Yani dün sıfır sıfır Brentford'la berabere kaldı. Beraberliği oynadılar zaten orada da. Geçen hafta Liverpool'u yenerken bir sıfır geri yenildiler. Liverpool şampiyonluğu oynadığı için tek kale oynadı. Ara ara ataklarla buldular. Arsenal geçen hafta City deplasmanı hiçbir varlık gösteremedi diyelim. sıfır sıfır kaldı. Dün iki tane attı. Dün zaten yorulmadı Luton karşısında. Bu maç arkadaşlar Arsenal iki. Ama eğer ki oynuyorsak, e, sürprizle bekliyorsak zaten düz çıkarsa para vermez dediğimiz için birini de ekleyelim. Ters takım arkadaşlar. Yani artık e, yenilirse Arsenal geçen seneki gibi şampiyonluğu unutsun. Şampiyonluğu unutsun. Ama Brighton'da ben buradayım, şampiyonu ben belirlerim der. Yener mi? Yener. Bu maçın beraberliği yok olaraktan düşünüyorum arkadaşlar. Brighton evinde yedi galibiyet, altı beraberlik, bir mağlubiyet almış. Yani istatistiğe bakar mısınız? yedi galibiyet, altı beraberlik, bir mağlubiyet almış. Evinde çok iyi. Arsenal'da deplasmanda tam aksine dokuz galibiyet, üç beraberlik, üç de mağlubiyet almış. Yani ikisi de birbirine güç gösterisi yapacaktır. Yani ama emin olun Arsenal City'ye karşı oynadığı gibi oynamayacaktır. Açık futbol oynayacaktır. Bir golde olduğu takdirde bu maçın yani dört buçuk üstü beş buçuk üstüne <laughs> kadar gideceğini zannediyorum. Bu maçın hakkı sırf şampiyonluğu oynadığı için iki, sürprizi bir. Beraberlik olacağını düşünmüyorum arkadaşlar bu maçın. on birinci maçımız Manchester United Liverpool arkadaşlar. Manchester United kendi evinde sekiz galibiyet, bir beraberlik, beş mağlubiyet ile oynuyor. Evinde on dört maçta yirmi bir gol atmış, yirmi gol yemiş. Maç başı bir buçuk gol ortalaması ile oynuyor. Kalecisi Bomba Onana. Yani bizim Sivasspor'un Ali Şaşalı. Yani Ali Şaşalı'la Onana'yı bir türlü sevemedim. Yani her an e, patlamaya hazır bomba gibi. Her an nerede hata yapacakları bellisiz. Galatasaray maçında da görmüştük zaten Manchester United'ın Onana'sını. Liverpool deplasmanda sekiz galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet ile oynuyor. Deplasmanda berabere, e, pardon yenilmiyor kolay kolay. iki puan fark ile lider altmış yedi puanı var. Arsenal'ın altmış beş, City'nin altmış dört puanı var. Yani müthiş bir e, birbirine yakın, kaybedenin veya berabere kalanın şampiyonluktan kopacağı bir hafta bu. Ve bu maçta derbi.
Ee, yine Liverpool berabere kalırsa altmış sekiz puan yapar. Yani Liverpool City ve Arsenal yendiği takdirde puanları eşitlenir. Yani hemen hemen birbirine yakın olur. Tam anlamıyla Liverpool kopmaz. Özellikle bu hafta City ve Arsenal için çok değerli. Liverpool oraya gidip berabere kalsa bile ne? Yani çok kopmayacaktır. Şu anda lider zaten. Ama bu maçta ne olur ne olmaz diyerekten kapatmak isteyen kapatabilir. Sonuçta derbi. Ama ben Manchester United'ın yeneceğine niyeyse inanmak iste-, istemiyorum. Her ne kadar kapatma taraftarı olsam da e, bütçemize bakarız arkadaşlar. Az sonra kuponu yaptıktan sonra formülle. Ona göre ilk geri kapattığım maçlardan silecek olursam Manchester United'ın birini sileceğim yani. Bilbao Mallorca, ben ilk etapta bunun lig maçı olduğunu zannediyordum. Pazartesi günü baktığımda kupa maçı olduğunu gördüm. Tek maç. Bilbao e, müthiş bir istatistikle oynuyor kendi liginde. Mallorca orta sıralarda, yani çok iyi de değil, çok kötü değil, hatta kötü. Bilbao geçen hafta ligde bu maçı düşündüğünü zannediyorum. Bu maçı düşünerekten e, Real Madrid'e karşı çok baskın oynayamadılar ve yenildiler. Sonuçta Real Madrid karşısındaki iki sıfır yenildiler. Bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. Sırf kupa olduğu için bir sıfır denenebilir. Kupa maçı olduğu için. Lig maçı olsaydı ben buna direkt banko bir diye düşünüyorum. dört beş günden beri yani ne yediklerine ne içtiklerine bile bakıyorum arkadaşlar açıkçası. Kim nasıl oynar, ne yapar diye. Ama bunun hakkı bir. Kupa maçında e, olmasından dolayı tekrar diyorum sıfır denenebilir. Bilbao yavaş yavaş yani Avrupa'yı düşünüyorsa bu maçı da alacaktır. Yani kupa maçı da olsa kupayı aldığı takdirde de direkt gittiği için ondan dolayı diyorum. Bu maça direkt bir çekilebilir. Sürpriz arayanlar yanına sıfır eklesin. Bence ikisi imkansız gibi. Roma Lazio. Roma Lazio yani ne, ne desek e, boş çıkacak bir şey. Tipik bir İtalya Ligi. Tipik bir e, kaos ligi. Roma on bir Nisan'da Milan ile sahasında UEFA Avrupa Ligi maçı var. Ee, Roma elli bir puanla beşinci sırada, Bologna'nın iki puan gerisinde. Şampiyonlar Ligi'ni hedeflerken Lazio kırk altı puanla Avrupa Ligi'ni hedefliyor. Az önce de belirttik. Avrupa, Roma Avrupa çeyrek finalinde on bir Nisan'da Milan ile yine kendi liginden Milan ile oynayacak.
Çok zor bir maç bu. Şöyle bir ayrı istatistiğimiz var. Bu zamana kadar kendi aralarındaki maçlarda e, Lazio daha üstün görünüyor arkadaşlar. Lazio daha üstün gözüküyor. Aklı Milan maçında olur mu Roma'nın? Tabii ki olacak. Yani güç gösterisine çıkacak. Bu maçın hakkı normalde Lazio. Geçen hafta Juventus her ne kadar yense de kendi evinde olmasının etkisi çok büyük. Taraftarı sayesinde, taraftarına bayılıyorum Lazio'nun. Onun sayesinde Juventus'u yendiler. Roma bu maçta yenileceğini düşünmüyorum. Sırf Avrupa Kupası olduğu için, yani Milan'la Avrupa Kupası maçı olduğu için ondan dolayı kapatıyorum arkadaşlar. Yani belki yedeklerle çıkar mı diye. Yoksa bu maçın hakkı bir sıfırdır. İtalya Ligi'nin olduğu için ve Avrupa Kupası olduğu için kapatıyorum. on dördüncü maçımız Monza Napoli maçı. Şimdi Monza kendi evinde altı galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet almış. Napoli ise aynı şekilde aynı istatistiklere sahip altı galibiyet deplasmanda beş beraberlik, dört mağlubiyet ile oynuyor. Son deplasmanda berabere kalmış ve geçen hafta da kendi evinde Atalanta'dan üç tane yedi Napoli. Yani herkes yanılttı. Ya ben o maça bir iki çekmiştim. Yani çok kolay bir maç değildi. Atalanta'ya yüzde yirmilerde oynanmıştı. Neye göre yüzde yirmi oynandı diye hatta şaşırmıştım. Bu maçta Monza'yı yense sürpriz olmaz Napoli. Bu sefer de Napoli tarafındayım arkadaşlar ben. Ee, bu maçın Monza galibiyeti kendi evinde çok iyi olsa da Monza, yani büyük takımlara da kök söktürdüler. Bu maçta Napoli'nin yeneceğini düşünmüyorum. Yenilmez diye düşünüyorum. Ama bütçesi olanlar mı diyeyim artık ona, adına ne derseniz deyin, kapatırsa İtalya Ligi'ni daha güzel olur. Yani genelde kapatma taraftarıyım ama ben bu maçta Napoli'nin yenileceğine inanmıyorum. Ne olursa olsun şaşırtmaz ama beni. Diğer maçımız Juventus Fiorentina. Juventus son dört maçtır galip gelemiyor. Yani niye? Şöyle bir istatistik var. Rahat yere, e, ikinci lig garanti gibi bir şey. Artık patlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Ve geçti hatta. Artık Fiorentina'dan intikamını alacaktır Juventus. Yani dört haftanın intikamını Fiorentina'dan çıkaracağını düşünüyorum. Hatta bu maçı herkes alt çekse de bu maçta çok gol olacağını düşünüyorum.
Tipik bir Juventus'tu, son golü yedi geçen hafta Lazio karşısında doksan altılarda beraberliğe oynarken galibiyet için oynamadı, beraberliği oynadı. Bu maçta ama galibiyet için oynayacaktır, patlayacaktır. Hatta Kenan'ı, yani bizim milli futbolcumuzu da on birde oynatacaktır ve galip gelecektir Juventus. Yani bu maçı alacağını düşünüyorum. Şundan dolayı e, puan kaybedeceğini düşünmüyorum Juventus'un. Son iki maçtır evinde berabere kalıyor. dört maçtır galip gelemiyor. Sürprizi taş patlasın sıfır olur. Mağlup olacağını düşünmüyorum. Tekrar tekrar diyorum. Bütün kuponlarımda bir ve sıfır ağırlıklı olaraktan deneyeceğim. Ama genel anlamda bir çekiyorum arkadaşlar bu maça. Sürprizi sıfır olur. Bundan şimdi kuponumuzu tamamladık. Formül tarafına geçersek arkadaşlar üç bankomuz, yedi çiftemiz, beş kapalımız oldu. Şimdi on dört garantiyi işaretlediğimiz anda üç bin sekiz yüz seksen sekiz lira. Şimdi bu bütçemizi aştı arkadaşlar. Ya beni biliyorsunuz, ortalama bir, bir buçuk lirayla, taş patlasın iki lirayla oynuyorum bütçeme göre. Ondan dolayı az önce belirttiğimiz Manchester United'ın galibiyetini çıkardık. Kendi düşüncem. Monaco Rennes'e de bir sıfır denenebilir. Tekrardan ee, uğraşmayalım diye. Onun çıkardık şimdi Manchester United'a. iki bin beş yüz doksan iki lira arkadaşlar. Şimdi buna formül bilmeyen arkadaşlar için de yardımcı olayım diye. Şimdi benim işaretlediğim formüllere geliyorum arkadaşlar. Toplamda dokuz tane beraberlik aramışız. Bu maçlar Leverkusen sıfır iki, Dortmund kapalı, Rennes kapalı, Lyon kapalı, City, pardon, Wolverhampton bir sıfır, Liverpool sıfır iki, Bilbao bir sıfır, Roma kapalı, Napoli sıfır iki. Ben genelde birden başlataraktan garanti on dörtte altıya kadar çekiyorum. Yani yedi tane beraberlik olmaz diyorum. iki bin dört yüze indi. Bunu isterseniz ikiden de başlatabilirsiniz veya beş tane de alabilirsiniz. Ben birden altıya kadar çektim arkadaşlar bunu. Beraberlik ve ters sürpriz sayısını dört, beş, altı, yedi, sekiz dersek yine ne olacak? bin dokuz yüz seksen sekiz liraya düşüyor.
Hatta daha da düşürmek isteyen, çok filtre oynama taraftarı değilim ama arka arkaya bir beraberlik sayımız vardı. Şimdi burada on beş maçta en fazla ard arda gelecek beraberlik sayımız. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç tane beraberliği işaretlemişiz arka arkaya en fazla. Buralarda iki tane, en fazla şurada beklemişiz. Liverpool sıfır iki, Bilbao bir sıfır, Roma kapalı, Napoli sıfır iki. Şimdi dört tane maçta arka arkaya beklemişiz. Bunu iki maç yaparsak ne kadar oluyor? Şimdi bir de üçü deneyeceğiz. Arka arkaya. bin sekiz yüz ona düştü. Yok, bin sekiz yüz on yani mantıklı, yüz lira düştü ama yüz lira yüz lira bizim için. Filtrelerimiz bu şekilde. bin sekiz yüz on liralık kupon yapmış olduk arkadaşlar. Diğer filtrelerin hiçbirine dokunmuyorum. Bu şekilde kuponumuzu kaydederekten oynayabiliriz arkadaşlar. Kaydettik. Kuponları oynamak için tıklayınız diyor. Zaten burada sağ olsun antrenör hepsini düşünmüş. Burada tıkladığımız zaman kuponları kaydetti. Ka-, kayıtlı kuponlarım diye görünüyor zaten dokuz yüz beş tane. Geri aşağı doğru iniyoruz. Kuponlar oluşmuş. Hangi siteden oynuyorsanız, Hedef on beşte hangi siteden oynuyorsanız, bakiye varsa o sitenizde de tıklıyorsunuz. Ben örneğin göstereyim. Nesneyi tıklıyorum. Nesne üye numarası diyor zaten, yazıyor. Rastgele bir şeyler yazdım ben. Burayı tıkladım. Nesne parola rastgele tık, yani tıklıyorum. Sanki girmişim gibi. Girdikten sonra nesne nokta com'a bağlan ve oynamaya başla. Başladığımız anda oynamaya başlayacaktır arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yorumlarım bu yönde. Ee, kendi kararınızı kendiniz verin tabii ki. Yatırım tavsiyesi illaki değil de sonra bana kızmaca darılmaca olmasın. Genelde derecelerde kalıyoruz. on, on iki, on üç, on dört. Ve biliyorsunuz hepiniz zaten son dakika golleriyle on beşten dört beş kere düştük. iki defa üç defa on beş bildim zaten. Sayısız on dört on üç bildik. Hepinizi seviyorum ama mutlaka izleyen abone olsun. Siz